Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Zozan'ın Oyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça kolay ve çok şık bir örnek yapacağım arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden beğenip yorum yapan herkese çok teşekkürler ediyorum. Şimdi örneğime geçiyorum. Evet arkadaşlar, örneğim yazmama çok yakışıyor. Bakın yazmamın deseni böyle. Evet arkadaşlar, şimdi örneğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, örneğim de bu şekilde. Çam örneği arkadaşlar, çam ağacı örneği. Şimdi yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ipimizi parmağımıza sarıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı böyle zürafa çektim. İkinci sırayı da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. İkinci sıramı arkadaşlar böyle bir şişle yapıyorum bakın. Şöyle kalınlığı, numarası yok arkadaşlar. Ama meyve su pipeti kalınlığında vardır arkadaşlar. Siz de onunla yaparsınız. Elinizde böyle bir şiş yoksa eğer. Şimdi öncelikle 3 tane zincir çekiyoruz. Birincisini çekmişim arkadaşlar. 2 3 tane zincir çektim. Üzerine bir kere atıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir boşluk bırakıp ikinci ara boşluğumuza böyle önce bir, sonra 2, sonra 2 sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Evet, şişimden geçiriyorum. Bakın arkadaşlar, hemen böyle yapmış olduğumuz trabzanın içinden girdim. Böyle halkamızı sabitledik arkadaşlar. Şimdi bununla beraber 5 tane dolduruyoruz. 1 2 3 4 5.'yi aynı tığ batının içine batıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çektim. Üzerine bir kere atıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane boşluk bırakıp ikinci tığ batısına önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir tane zincir çektim. Böyle şişimin üzerine atıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hemen üzerine atmadan bakın boşluktan batıyorum. İpimi aldım. Bir tane sık iğne yaptım. 5 tane daha dolduruyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5.'yi aynı yere batıyoruz. Evet arkadaşlar, 1 2 3 zincir çektim. Üzerine bir kere attım arkadaşlar. Bakın bir tane boşluk bırakıp ikinci tığ batısına önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üzerine 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın bir tane zincir çektim. Böyle üzerine atıyorum. Hemen boşluktan girip sıkı bir iğne yaptım. 1 2 3 4 5.'yi aynı yere sabitliyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. 1 2 3 3 zincir çektim. Üzerine bir kere attım. Bakın hemen bir boşluk bırakıp ikinci tığ batısına önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane zincir çektim. Şişimin üzerine atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt kısmı bu şekilde oluyor. Bakın 1 2 3 4. Evet, 4 tane doldurup 5.'yi hemen böyle aynı tığ batısı yerine batıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. 2 3 zincir çekiyoruz. Üzerine bir kere atıp bir tane boşluk bırakıp ikinci tığ batısına önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım arkadaşlar. Bir tane zincir başına çektim. Şişimin üzerine atıyorum. Evet arkadaşlar, böyle 4 tane doldurduktan sonra 5.'yi aynı yere sabitliyoruz arkadaşlar. 3 4 5. Evet arkadaşlar, tekrar 1 2 3 zincir çektim. Üzerine bir kere attım. Bir boşluk bırakıp ikinci tığ batısına önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Bir zincir başına çekiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen üzerine atıyorum. Bakın ara boşluktan girip bir zincir çekiyorum. 1 2 2 3 4 5. aynı yere sabitledim arkadaşlar. Evet, bakın alt kısmı bu şekilde oluyor. Ben birkaç tane daha yapıp şimdi üstteki örneğimi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde şişimi çekiyorum arkadaşlar. Şimdi üst örneğimi geçeceğim arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, üst örneğimi geçiyorum. Bakın mor ipimi alıyorum arkadaşlar. Sırasıyla yapıyoruz. Evet, ipimi parmağıma sardım. Öncelikle tığımızı sabitliyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane halka, ikinci halkamı aldım. İpimi sabitledim arkadaşlar. Evet, şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Üzerine bir kere aldım arkadaşlar. Bakın hemen aynı yerden batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şimdi başına <clears throat> 4 tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen trabzanımın içine sabitliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4 tane doldurdum. Evet, şimdi 5. aynı siyah kulpların içine sabitliyoruz arkadaşlar. Bakın sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4. çekiyorum. Hemen bakın ilk baştaki sık iğne değil, ikinci sık iğneye sabitledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 tane çektim. İkinci sık iğneme battım. Şimdi dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine bir kere atıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen oluşturduğumuz yuvanın içine önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Başına 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın hemen yuvanın içine sabitliyorum ve 4 defa dolduruyoruz arkadaşlar. Birinci bir saydım. 1, 2, 3, Evet, 3 4 tane yaptım arkadaşlar. 5.'yi aynı yuvanın içine sabitledim. Tekrardan 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Yazmamın ters tarafını dönüyorum arkadaşlar. Bakın ilk baştaki sık iğne değil, ikinci sık iğneme sabitledim. Evet, şimdi 1 2 3 4 zincir çektim. Geri dönüyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Bakın. Pardon. Evet arkadaşlar. 4 tane zincir çekmiştim. Üzerine bir kere atıyorum. Bakın. Şimdi bu yuvanın içine sabitliyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Başına sabitliyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Sonra 4 tane daha dolduruyorum. 1 2 3 4. 4 tane doldurduktan sonra aynı yuvanın içine sabitleyip bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra üzerine bir kere atıyoruz. Hemen birinci yuva değil, ikinci yuvaya sabitliyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Başına 4 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4. 4 tane zincir çektim arkadaşlar, bakın. Hemen aynı yuvanın içine sabitliyorum. Evet, şimdi 4 tane dolduruyorum. 1 2 3 4. 4 tane doldurup 5. yuvanın içine sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane zincir daha çektim. Üzerine bir kere attım arkadaşlar. Bakın siyah halkalarımın içine sabitliyorum. Bakın buradan batıyoruz. Önce bir, önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şimdi 1 2 3 4. 4 tane zincir çektim. Başına sabitledim arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 4 tane doldurup 5.'yi aynı yere sabitledim arkadaşlar. Bir tane zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, üst modelimde bu şekilde oluyor. Bakın çok güzel, çok gösterişli bir oya. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.